Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Rusya-Ukrayna savaşının 13. gününe girilirken, sıcak bölgeden yeni haberler gelmeye devam ediyor. Rus ordusu başkent Kiev'in kapısına kadar dayanırken, sivillerin tahliyesi de sürüyor. Ukrayna ordusu tüm gücüyle direnirken, üst düzey iki Rus komutanın öldürüldüğü açıklandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakınlığıyla da tanınan 47 yaşındaki madalyalı Tümgeneral Andrei Sukovetski'nin, Harkiv yakınlarındaki çatışmada Ukraynalı bir keskin nişancı tarafından vurularak öldürüldüğü aktarıldı. İngiltere'nin köklü gazetelerinden Telegraph'ın haberine göre, Ukrayna'da öldürülen Rus askerlerden biri tümen komutanı, diğeri alay komutanıydı. Rusya Merkez Askeri Bölgesi 41. Kombine Silah Ordusu Komutan Yardımcısı olan Sukovetski'nin ölümü, ülkede motivasyon kırıcı olarak nitelendirildi. Rus Gazileri grubu Combat Brotherhood'un yardımcısı olan Sergey Çipilev, sosyal medyadan yaptığı paylaşımda arkadaşımız Tümgeneral Andrei Aleksandrovich Sukovetski'nin, Ukrayna topraklarındaki özel bir operasyon sırasında ölümüyle ilgili trajik haberi, büyük üzüntüyle öğrendik ifadelerine yer verdi. Ukraynalı yayın kuruluşu Fakti'de, Sukovetski'nin Ekim 2021'den bu yana son görevinde olduğunu duyurdu. Rusya'nın devlete ait TASS haber ajansına göre, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, geçen yıl Sukovetski'yi Merkezi Askeri Bölgenin 41. Kombine Silah Ordusu Komutan Yardımcılığına atamıştı. Rus generalin aynı zamanda 2. Çeçen Savaşı'nda ve Rusya'nın Suriye'deki operasyonlarında yer aldığı belirtildi. Çatışmaların başlamasından günler sonra Kremlin, çarşamba günü Ukrayna'daki özel askeri operasyonda 498 askerinin öldüğünü ve 1600'ünün yaralandığını açıklarken, gerçek rakamların ise açıklananın çok üstünde olduğuna inanılıyor. Kiev yönetimi ise, Rusya'nın çatışmalarda şu ana kadar yaklaşık 9200 askerinin yanı sıra yüzlerce tank, 1000 zırhlı araç ve düzinelerce helikopter ve jet kaybettiğini söyledi.